Asker ailelerimizin anneleri, babaları, yakınları, kıymetli Sulusaraylılar, askere göndereceğimiz 93 doğumlu kıymetli genç kardeşlerimiz, kıymetli Diyanet Teşkilatımızın değerli Müftü Bey başta olmak üzere temsilcileri, hepinizi bugünkü bu uğurlama töreninde beraber olmaktan her sene olduğu gibi yine mutluluk duyuyorum. Bizim Sulusaray'ımızda bunu gelenek hale getirdik. Geçmişten beri çok güzel törenler oluyor. Bu da hayatın akış sisteminde devam edecek. Ben askere göndereceğimiz gençlerimizin bahtlarının açık olmasını, yollarının açık olmasını, şanslarının bol olmasını, sağlıklı, sıhhatli, afiyet içerisinde tekrar memleketlerinde dönmelerini temenni ederek, kıymetli ailelerinde de sabır dileyerek, herkese yolları açık olsun diyorum. Hepinizi bu davete katıldığınız, burada törene katıldığınız için kutluyorum. Bu saatten sonra gençlerimizin yolları açık olsun, bahtları açık olsun, vatana, millete önemli hizmetler yapacağı inancı içerisinde sağ salim memleketlerine dönmesi arzusuyla hepinize sevgi, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum.